Şu atların güzelliğine bak ya.
I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop.
Şimdi arkadaşlar Kemerburgaz e, Kent Ormanı girişinden başlayacağız sürüşümüze.
Uh-huh. Come on. You can have it your way. How do you want it? We gon' back that thing up or should I push up on it? Temperature rising, okay, just go to the next level. Dance floor jam back, hot as a tea kettle. I break it down for you now, baby, it's simple. If you be an info, I'll be an info. In the hotel or in the back of the rental, on the beach or in the park, it's whatever you into, like a magic trick.
Gerçekten huzur dolu bir sürüş oluyor.
I'm the love doctor. How your friends teach me about how I sprung, I got you.
Yeşilliklerin ormanın içinde.
Work it, baby. No problem, get on top and get the bounce round like a lowrider.
Bugün de bir etkinlik varmış sanırım. Biraz kalabalık sanki buralar ama
Up and sweat to the break skin. I'm trying to explain, baby, the best way I can.
bakalım gezip göreceğiz.
I melt in your mouth, girl, not in your hand.
Dinamik Fest. Arabalar böyle sıralanmış. Piknik yapanları görüyorsunuz.
Baby, nice and slow, I'm on top, ride like you in the rodeo. You ain't never heard it sound like this before.
Woohoo!
Cause I ain't never put it down like this. Soon as I come through, you also get the feeling on my zipper. It's like it's a race, but you undress quicker. Isn't it ironic how erotic it is to watch that thongs? Had me thinking about that ass after I'm gone. I touch the right spot at the right time. Lights on or lights off, she like it from behind. So seductive. You see the way she whine. Her hips are slow on the floor when we grind. No, she ain't stopping, homie, I ain't stopping. You can wet with sweat, man, it's on and popping on my champagne campaign. Bottle after bottle, it's on and roll and bottle it's on.
Görüyorsunuz çadır kuranlar bile var. Etkinlik yapma alanları vesaire.
To the candy shop. I let you lick the lollipop.
İstanbul'da yaşayanlar arkadaşlar hafta sonu kendine dinleyecek bir alan arıyor. Böyle İstanbul'a yakın Kemerburgaz vesaire, Belgrad Ormanı gibi yerleri kendilerine seçiyorlar. Oo, yokuşa bakalım.
Candy shop. I let you lick the lollipop.
Bakalım. Piknik alanlarına doğru gidiyormuş. Yine AirPods Pro ile çekim yapıyorum. Konuşmamı oradan seslendiriyorum.
Burada bir offroad alanı. Offroad'u çok tercih etmiyorum arkadaşlar. Gerçekten. Ee, çünkü şey oluyor yani, teker çabuk kirleniyor. İnternetimiz mi gitti bizim acaba?